Ey Rahman ve Rahim olan, rahmeti her şeyi kuşatan, göklerin ve yerin ve bu ikisi arasında bulunan her şeyin yoktan var edicisi olan Rabbim, sıkıntılarımızı, dertlerimizi giderecek olan ancak ve ancak sensin ya Rabbel Alemin. Senden helal, bol bereketli rızıklar istiyoruz. Fazlu kereminle sonsuz hazinenden bize ikram eyle ya Rabbel Alemin. Verdiğin rızıkla hakkıyla şükretmeyi, bize sana daim şükreden ve senin her zaman anan zikreden kullarından eyle bizleri ya Rabbel Alemin. Bütün işlerimizde senin rızanı gözetmeyi bize kolaylaştır. Sevdiğin ve razı olduğun güzel bir ahlak ile bizi ahlaklandır Allah'ım. Kötü huy ve ahlaktan, davranıştan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Dualarımızı, ibadetlerimizi kabul buyur. Dua ve ibadetlerimizde her türlü riyadan bizleri muhafaza et Allah'ım. Allah rızası için sevmeyi bize nasip et. Bize, anne ve babamıza, bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, bol bereketli bir ömür ihsan eyle ve bu ömürde senin rızan doğrultusunda ibadetler yapmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Amin.